Siz direkt karar vermiş dediniz.
Tamam.
Talep etmeye.
Tamam. Ne yapalım?
Sadece son lafı alalım.
Yine abi yerinde ol.
Savcı tutuklu yargılanmanızı talep etmeye karar
Cem biraz sağına abi.
Savcı tutuklu yargılanmanızı talep etmeye karar vermiş.
Kayıt.
Beş dört. Üç, iki, bir, kayıtta.
Savcı tutuklu yargılanmanızı karar vermeye talep etmeye şey yapmış. Savcı.
Hoş geldin Larissa.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi bu kadar dolambaç laf mı olur lan?
Larissa T D K'dan ödül alacak bu ikisi.
<coughs> Savcı tutuklu yargılanmanızı talep etmeye karar vermiş.
Evet.
Talep edilmesi.
Keremcem'le ikisini atacağız sınır dışı.
Savcı tutuklu yargılanmanızı talep etmeye karar vermiş. Hadi.
Okey hadi.
Evet. Beş dört üç iki bir kayıtta.
Savcı tutuklu yargılanmanızı talep etmeye karar vermiş. Ne gülüyorsunuz be?
<laughs> Ay söyleyebildi.
Söyleyemedim mi?
Bir de nefes nefes ver.
Söyledin ama.